Garry's Mod videosu çekiyoruz. Evet. Bu arkadaşımız Muhammed. Muhammed konuş. Konuş. Dedim ki sana. Bu arkadaşımız konuşmuyor. Bu arkadaşımız konuşmuyor. Tam şuraya bir şey yazacağım. Safi. Tam olarak şu arkadaşımız konuşmuyor. Sen elini Neyse neyse. Aa, renk değiştirmiyoruz. Lan kapan kapan. Ha. Lan! Ha, hareket. Başka ne tür silahlarımız var? O.
Nasıl mı? Hadi kredi kartı ömür boyu zaten ücretsizdi. Şimdi bir de üstüne her ay iki bin yüz lira kazandırıyor.
Hmm,
Yok artık. O banka hep yanında
Burası biraz korkunç o yüzden. Burada kendimi daha güvenli hissediyorum. Silahlarımız böyle. Bu test videosu. Buna bir adamı patlatabiliyorduk sanki gore modu atınca. Bir dakika. Dur şimdi aklıma bir şey geldi. Masa masa. Hah, tamam masa. Tamam şunu şöyle şöyle. İstediğiniz hareket edeceğim. Çünkü bu sıçmak. Hmm, tamam. Bir tane cılcıla. Tamam, bunu alabiliyor muyuz? Boncuk mu? Değil mi? Onu da boncuk. Şimdi buraya sandalye var mı?
Bir numaralı global sigorta markası. Milyonlarca kişinin sağlıkla ilk Sağlığını koruyan Allianz senin yarınını da düşünür.
Hah, tamam.
Allianz Besim seni yarınlara hazırlar.
Hı.
Pardon, e, bugün diyorsunuz, yarın diyorsunuz.
Şöyle dondur.
E, geçmişe bir şey yapamıyor muyuz? Yok, geçmişimizi değiştiririz. En azından saçlarımızı Geçmiş, Allianz Besim'le yarınların güvence altında.
Evet. Şimdi burası daha güzel oldu. Lan. Geliyorum. Lan. Gördüğünüz gibi uçabiliyor muyum? Uçamıyorum.
Yüz oktan garantisi sadece Allianz istasyonlarında bizi bekliyor.
Şimdi buraya gel şuraya.
Aracına gelen teklifler yükseldikçe Otomatik aracını satmak üzere ve sattı.
Geri zekalı.
En yüksek teklife sattı. Sizin de aracınızı otomatikten çıkarttığımızı aynı gün en yüksek teklife satın. Paranızı hesabınıza yatıralım.
Geç şuraya. Geç.
Kim içmiş olabilir?
Tamam bakayım.
Kim içti bu sütü? Ya da ne mutlu bize. Süt aşkımız karşılıklı.
Sen... Hayır. Seni kurtaracağım.
Bol sevilenler Domino's sofrasında. Birlikte olmanın tadını bol lezzetle buluşturan iki orta boy pizza siparişine buz gibi bir litre Coca-Cola Domino's'tan hediye.
Lan.
Bol lezzetli bu fırsatı kaçırma.
Senin buglarına
Pinterax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sunar.
bacağını ver. Bacağını ver. Bacak. Tut bakayım şu götünü. Götünü. Götün.
Çağımızın yoğun ve yorucu yaşam tarzı, pandemi süreci, yoğun dijital maruziyet ve artan stres düzeyi bireylerin zihinsel sağlığı üzerinde yeni tartışmaları gündeme getirmeye başladı.
Ah. Dur. Sen şurada dur da yapacağım sana. Hamburger tuturuz. Gövdeni alayım.
Bu tartışma konularından bir tanesi de beyin sisi.
Serbest bırak. Serbest.
Peki beyin sisi tam olarak nedir?
Serbest bırak. Adamın kafasına yaptım doğru.
Beyin sisi aslında günlük hayatta hepimizin deneyimlediği bilişsel işlev bozukluğunu e, tanımlamak için, için kullanılan bir terimdir.
Hah, adam gibi.
Bu ne, nasıl karşımıza çıkar?
Lan. Lan adamın ayağı.
Konsantrasyon güçlükleri, unutkanlıklar, söyleyeceklerini unutma gibi e, şikayetlerle karşımıza çıkmaktadır.
Ay senin kafana ben.
Özellikle Covid pandemisinden sonra artmış psikolojik anksiyete bozuklukları, beslenme bozuklukları, işte dijital çağın getirdiği ekran maruziyeti, hareketsizlikler ve artmış bir takım fibromiyalji gibi hastalıklar beyin sisi oluşumunun zeminini hazırlamaktadır.
Kafa, adamın kafasına küfür edeceğim. Adamın kafası da çok değerli. Otur bakayım.
Kişisel deneyimlere bağlı olarak oldukça değişken bir tablo çizen beyin sisinin tedavisinde multidisipliner bir yaklaşım önerilmektedir.
Kafana. Kafana ben bir şey yapardım. Lan sen.
Klasik bir nörolojik hastalık gibi düşünmemek lazım.
Hareket ediyor mu?
Hafızaya karşı psikolojik bir takım başka hastalıklar var, kullanılan ilaçlar Bu nedenle yaklaşımımız her zaman e, multidisipliner ve sebebe yönelik, yani fizyolojik mekanizmaya yönelik olmakta.
Geri zekalı. Gel buraya. Gel gel. Geri zekalı. Çık şuraya.
Özellikle Avrupa ve Amerika'da birçok nöroloji kliniğinde sitikolin dediğimiz e, molekülün e, damardan destekleyici tedaviler olarak kullanımı yaygınlaşmaya başlamıştır.
Uçabiliyorum ben. O kadar mal değilim en azından.
E, bunların dışında işte nörofeedbackler, e, transkraniyal magnetik stimülasyon gibi e, bir takım e, tedaviler de yer almaktadır.
Ya şuraya sandalyeyi devirmişsin. Geri zekalı.
Özellikle uzun yıllardır bizim çok bildiğimiz nöroloji alanının çok kullandığı aslında sitikolin molekülü ön plana çıkmakta.
Hah tamam.
Son zamanlarda da parlayan bir molekül.
Tamam. Aa, dondu mu?
E, bunun dışında tabii işte antioksidanlar, kurkumin gibi veya işte koenzim Q on gibi moleküller de yer almaktadır.
Bu ne lan? Şu donmuş. A, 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 a.
En çok tercih edilen sitikolin aslında bir ilaç gibi görmemek lazım.
Özür dilerim dostum.
E, ilaçlar nöroloji psikiyatride semptomları yani belirtileri baskılamaya yönelik olmaktadır.
Seslendirme yapardım da. Bu adamın <clears throat>
E, sitikolin ise e, nörofizyolojik mekanizmalara e, müdahale etmektedir.
Lan kolun kalk.
Hücre zarının yapısında işte hücreler arası iletişimi sağlayan bir takım moleküllerin sentezlenmesinde rol almaktadır.
Adamın kolu kalkmıyor.
Aynı zamanda sitikolinin çok fazla geniş bir kullanım alanı vardır. İşte e, hafif bilişsel bozukluktan tutun da Alzheimer, Parkinson gibi, inme gibi hastalıklarda veya dikkat eksikliğinde kullanım alanı yaygındır ve yan etki profili çoğu ilaca göre çok
Göt. Dur lan. Adamın eli dursa götü durmuyor. Dur. La geri zekalı. Şuna mı sıçacağım? Geri zekalı, geri zekalı. Şişko, şişko. Sen şişko kafana. La. Ben. O, o, o. Onu izlemem lazım. Onu izlemem lazım. Onu izlemem lazım. Onu izlemem lazım. Hmm. Adam çok garip hareketler yapıyor. Hmm. Onu sanırım eli eli dursa götürürüm ya. Ee, ben bunu en iyisi en iyisi birazcık uzağa gideyim, buna bir tane bozuk at. Yok olmuyor. La.
Gerizekalı. Masayı kırabilir miyim? Evet. Lan masa. Bir dakika, ben buraya kutu spamlayayım. Arkadaşım size. Şunda bir şey parçalandı ya. Bir tane kutu koyacağım. Bunu nasıl parçalayacağımı izleyin. Hı, giriş. Bir dakika dışarıya bir çıkalım. Çıkalım. Lan çık çık. Olamaz. Haritaya boşluk ver. Ha. Arasını garı. Ben burada bug'da kalsam ne olur ki? Bir dakika. Şu an kendimi göreceğim. Kendimi göreceğim. Kendimi göreceğim. Ben miyim lan? Yok, adam bug'da kalmış. Sadece. Dur. Oh. Sakın o götünü oynatma. Sakın. Kim bu bakayım? Kim bu sen? Tamam. Ha, tamam kafam durdum. Aa, geri zekalı. Gel buraya. <clears throat> Geri zekalı. Şimdi ben bunları buraya spamlasam. Oyun kassın, oyun kassın. Oyun kassın, evet, oyun kassın. O, o. Şimdi bunları nasıl hallediyorum iyi izleyin. <sighs> Bunun tadına bak.
Lan. Bir dakika. O neydi? Adam öldü mü? Aa, üzüldüm ya. Şimdi daha emin oldum. Uzaya uçurma. Arkadaşlar burada çok garip bir şeyler oluyor. Şurada bir insan yürümüyor muydu az önce? Videoya bakacağım dur.